NS7 Sensei, senin şansına şimdi şunlardan birini açacağım bakalım. Okyanus şarkısı Nidalee. Şimdi bunu kimin şansına açalım? Nazar'ın şansını açıyorum. Hop. Okyanus şarkısı Yone. Yıkık Bey, senin şansını açıyorum. Okyanus şarkısı Zeri. Bir hediye geldi. Kimden geldi o? Berat Can Kandemir, teşekkür ederim hediye için. Bir tane de onun için açalım. Onun için Tutçek çantasını açalım. Arcade Miss Fortune, Sonsuz Karanlık Xerath, Hiçlik Getiren Alloi, On İhtişamlı Öz. Bunlardan da açalım. Çok komik. Çok komikmiş Kank. Senin şansını açalım bir tane hemen. Vamporo Totemi Turuncu Öz. Var olmayan kişi. Senin şansını açıyorum. Daha çok var arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Düşünmeyin yani. Daha çok var. Açacağız. Atibasa teşekkür ederim hediye için. Çok sağ ol. Arda Korkmaz. Çok teşekkürler hediye için. Bundan şampiyon geldi. Kalıcı şampiyon diyor. Bunu öylesine açabilirim. Çünkü şampiyon gelecek. Bundan da şampiyon gelecek. Bunu da böyle bir açalım gitsin. Şimdi birleştirme yapacağız. Bunu da sizin şansınızı birleştireceğim. Ünal Tokaç Tövbesi. Onun şansını bir tane birleştirelim. Bu bende var. Yeniden işle. Bu da var. Yeniden işle. Bunu da istemiyorum. Var bende güzel kostümleri. Onun şansını yapalım. Boş. Teşekkür. Oh. <laughs> Çok güzel. En sevdiğim Yasuo kostümü çıktı. Arkadaşlar ben gidiyorum Yasuo main olmaya. Haberiniz olsun. Ben gidiyorum Yasuo main olmaya. Lideray, senin şansına da birleştirelim bir tane. Bu bende mevcut. Yeniden işle. Ondan sonra chat'in şansını açacağım. Bu da mevcut. Yeniden işleyelim. Güzel kostüm. Tiboş'un şansını açacağım bir tane. Tiboş, teşekkür ederim hediye için. Bu bende mevcut. Yeniden işle. Bu da mevcut. Yeniden işle. Donmuş yeni de yeniden işleyelim. Bakalım. Kozmik Bela Kaseti, bu kostüm de çok güzel. Çok komik. Çok komikmişmiş. Çok <laughs> çok komikmiş kanka. Senin şansını açtım ablam.
Açtım senin şansına. Arda Korkmaz senin şansını açmış mıydık hatırlamıyorum. Yusuf Ufikali senin şansını açalım şimdi. Yeniden işle. Yeniden işle. Yeniden işle. Mevcut bunlar bende. Sandık. Anahtar. Tapınak Savaşçısı Jax. Şimdi bunu kimin şansına açalım? HTT Martis senin şansını açıyorum. Hextech sandığı. Korsan Tristan'a anahtar. Muz yiyen at. Muz yiyen at. Senin şansını açıyorum. İfade çıktı. Zayx senin şansını açıyorum. Ay senin şansını birleştiriyorum pardon. Yeniden işle, yeniden işle. Bu Zayx'in şansına bakalım. Oo, Atlantik VR. Senin şansını birleştirelim. <clears throat> Yeniden işle. Yeniden işle. Yeniden işle. Hop. Hadi bakalım. <laughs> Çok iyi. Abla açmadın. Dur bakayım hemen. Aspect Blink açar mısın? Pardon. Ha, Arda Korkmaz. Benim şansımı açmadın diyor. Arda Korkmaz'ın şansını açıyorum. Arda'nın şansını açıyorum bunu. Süper Galaxy Nidalee. Çok iyi. Vallahi bugün günümdeyim. Çok iyi. Bronze Silas. Senin şansını açıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Daha bir sürü burada kostüm var. Açacağız hepsini. Yeniden işle. Yeniden işle. Yeniden işle. Bronze Silas'ın şansına bu. Turuncu Öz. Pegu 011. Şimdi senin şansını açıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Gelecek gelecek. Yeniden işle. Yeniden işle. Yeniden işle. Birleştiriyorum. Pegu'nun şansına. Savaş makinesi Nasus. Çok Nasus çıkıyor bana. Şimdi kimin şansına? <clears throat> Iron Man 1905. Senin şansını açıyorum. Bu bende var. Yeniden işle. Bu da var. Yeniden işle. Yeniden işle. Hextech sandığı, anahtar, turuncu öz, Bilgewater'lı Swain. Güzel. Günümüzdeyiz valla. Oryup. Senin şansını açıyorum şimdi. Oryup. Hop.
Mahvolmuş Miss Fortune. O bende vardı. Birleştireceğiz bunları da. Syndra'yı açacağım büyük ihtimalle. Camille'in sevdiğim kostümü var. Kartuş'un da var. Bunu açmam yani büyük ihtimalle. Ama dur bakalım. Riven, Pulsefire, Riven açmam herhalde ya. Neyse, Renekton'u yeniden işleyelim. Kimin şansına yapalım şimdi? Oryup'un şansına yapıyoruz değil mi? Evet. Oryup'un şansına yapalım. Hop, birleştiriyorum. Yıkıcı Nunu William. William. Yamp yamp. Şimdi kimin şansına yapalım? Bay Kebap. Senin şansına yapıyorum. Gözüme ilk kim takılıyorsa onu açıyorum arkadaşlar. Nar var kostümü. Xerath da var. Birleştiriyorum. Eternum Nocturne efsanevi miymiş? Oo. Bugs Bunny, senin şansına yapalım. Hadi bakalım. Yeniden işle. Yeniden işle, yeniden işle. Turuncu öz. Buzul Olaf. The Rain Blood. Teşekkür ederim hediye için. Senin şansını açayım. N7 Sensei'ye teşekkürler hediye için. Çok sağ ol. Şimdi senin şansını açmıştım. Duydun mu? Bilmiyorum. Şimdi bu Drain Blood için açıyorum. Derinleştireceğiz. Çok iyi. Coco Movie de hediye atmış. Teşekkür ederim. Şimdi senin şansına da açayım bir tane. Yeniden işle. Yeniden işle. Yeniden işle. Hop. Bakalım. Pulsefire Ekko. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Just Honor Kujo. Senin şansını açıyorum. Bu çıktı zaten. Yeniden işle. Yeniden işle. Poppy'nin güzel bir kostümü var bende. O yüzden yeniden işleyeceğim. Turuncu öz. Taşralı Renekton ne ya? Sabine kimse sevmiyor. Senin şansını açalım şimdi. Bir tane birleştirelim. Pulsefire Riven. Yeniden işle. Başka ne yapalım? Bunu yapalım. Bir de Ekko'nun bende güzel kostüm var. O yüzden bunu açmayacağım. Birleştireceğim. Pentakill Sona. Syndra'nın da çok güzel kostümleri var ya. Bunu birleştireceğim. Bakalım bakalım ne çıkacak. Boksör Lee Sin. Allah kahretmesin.